Atatürk'ün ölümü nedeniyle yazdığım on Kasım şiirini beğeninize sunuyorum. Selanik'te açılan gözler Dolmabahçe'de kapandı. Küllerinden doğan bir ulusun tarihini yapandı. Yedi düvele diz çöktürendi, ölüme boyun eğdi. Tüm yaşamı vatanına endeksli, kendisinden yedi. Adı tarihi kişiliğiyle zamanla şekillendi. Padişah ve yandaşlarınca görevinden çekil dendi. Yurt ve ulus için dönmedi yolundan, ölüme yattı. Canı ve kanı pahasına kendini ateşe attı. Her on Kasımlar Atatürk'ü özümseyip anlamaktır. Ona layık olmak için programlayıp planlamaktır. Onu anlamayan yobazlardan çok çekmiştir bu ülke. Tarikatlar parselledi yurdu. Zarar verdiler mülke. Saltanatı, hilafeti kaldırdı bir anda tek kalemde. Onun gibi devrimci kısmet olmaz her topluma bu alemde. Asırlarda eşine ender rastlanan bir lider, dahidir. Mazlum uluslara örnek olan gerçek bir önder, sahidir. Sağlığını Türk hekimlerine emanet edip güvendi. Doktorlar konsültasyonla tanıyı koydu, sirozdur dendi. Hasta yatağında bile Hatay sorunuyla ilgilendi. Boş durmadı o beyni. Günlük raporlar alıp bilgilendi. Doktorlar sağlığının değerini bilmemişsin dedi. Nasıl bilinirdi ki cephelerde yıllarını yedi. Amansızdı bu hastalık. Yapabilecek bir şey yoktu. Ulusun yüreğine hançer gibi saplanan bir oktu.
Mustafa Kemal Atatürk'ü sevmek, alışmaktır onsuzluğa. Bilim ve teknolojiyle yelken açmaktır sonsuzluğa. Her geçen gün devrimlerle, ilkelerle dolup taşmaktır. Yüzyılları devirip çağlara damga vurup aşmaktır. Rahat uyu atam. Kurtardığın toprakta kabrin anıttır. Emperyalizme, zulüm ve haksızlığa verilen yanıttır. Türkiye Cumhuriyeti'nin maziden atiye vizyonusun. Çağdaş uygarlık düzeyine giden bir yolu, misyonusun. Bize bıraktığın manevi mirasın akıl ve bilimdir. Mantık ve felsefeyi ölçüt alan rasyonel bir ilimdir. Dedin ki, söylediklerin bilime ters düşerse bilimi seçin. Bilimden gayrısı yalandır. Hurafeyi, safsatayı geçin. Her on Kasımlarda seni daha anlayarak anacağız. Sensizlik yaksa da canımızı, boyun eğip kanacağız. Özgüvenle yola devam edip tutmayacağız yasını. Kalkıp ayağa silkinip sileceğiz öz cevherin pasını. Saygılarımla.